Herkese merhaba. 134. metindeyim. 90 günlük bir süreç. Bu kelimenin süreç, süre gibi anlamları da var arkadaşlar. Şimdi her şeyi duydum diye kıs kıs güldü kız. Seyahat acentesindeki kız. Biri, isteyen biri, bisikletle gitmek isteyen, tüm Amerika yolunu bisikletle gitmek isteyen biri. O şaşırmamalıydı dığı için 1976'dan beri yaklaşık 12 bin insan bunu yaptığı için. Bisikletle giderek Bicentennial'ın 4450 millik Trans-Amerika yolunu Oregon'dan Virginia'ya kadar bisikletle giderek yaklaşık 12 bin kişi bunu yaptığı için 1976'dan beri o şaşırmamalıydı. Bicentennial hayal edildi. 4 Amerikalı tarafından hayal edildi. Bisikletle giden Alaska'dan Cape Horn'a kadar bisikletle giden 4 Amerikalı tarafından hayal edildi. Onlar düşündü. Bir Amerika rotası düşündü, teşvik edecek, bisikletle geçmeyi teşvik edecek bir Amerika rotası düşündü ve onların fikri çakıştı ya da örtüştü ile 1976 Bicentennial kutlamaları ile dığı zaman Amerika hükümeti dağıttığı zaman, para dağıttığı zaman bu gibi değerli projeler için para dağıttığı zaman Bicentennial kutlamalarıyla örtüştü. Transamerika yolu doğdu. Dığı için yol ya da patika yol takip ettiği için küçük yolları ve sadece küçük kasabalardan geçtiği için siz görebilirsiniz. Görürsünüz insanları ve yerleri ve insanları görürsünüz. Başka türlü hiç göremeyeceğiniz dedi şu kişi, bir Amerikalı öğretmen ve acemi bisikletçi, başaran, üstesinden gelen yolu geçmeyi başarmış yani. Bir İngiliz bisikletçi şu kişi de belirtti dığını, Missouri'deki onların grubunun de sonlandığını, her akşam birinin oturma odasında sonlandığını, yani bu bisiklet turunun her akşam birinin evinde konakladıklarından bahsediyor aslında. Rota Çalışıldı. Büyük özenle çalışıldı ve Bicentennial'ın 5 bölümlük broşürü sadece inanılmaz derecede detaylı haritalar içermiyordu. Fakat ayrıca da ya da yanında bir rehberdi de. Kamp alanları ve flora ve fauna içinde rehberdi olanlar için, ne olanlar için? Hayran olanlar için, bitki ve hayvanlara hayran olanlar için de bir rehberdi. Vardır, 90 günlük paket turlar vardır bisikletçiler için isteyen grup halinde, yani bir grup halinde seyahat etmek isteyen bisikletçiler için 90 günlük paket turlar vardır. Onlar mal olacak. Yaklaşık 1200 dolara mal olacak gelecek yıl. Bicentennial'ın adresi şudur. Ücretsiz bir bilgi broşürü sunulur. Herkese, yazan herkese ücretsiz bir bilgi broşürü sunulur. Onların oldukça mükemmel broşürleri içerir. Hazırlık tavsiyesi içerir. Uzun bir tur için hazırlık tavsiyesi içerir. Yanında, rota detaylarının yanında uzun bir tur için hazırlık tavsiyesi de içerir. Transamerika yolu için ya da daha kısa rota, 5 daha kısa rota için. Birleşik Krallık bisikletçileri alabilmelidir. Onların bisikletlerini alabilmelidir. Ücretsiz olarak bisikletlerini alabilmelidir. Herhangi bir normal transatlantik uçuşunda bisikletlerini ücretsiz olarak alabilmelidirler. Eğer dahilindeyse 20 kilogramlık bagaj hakkı ya da bagaj izni dahilindeyse. Eğer değilse siz muhtemelen sahipsiniz. Çok daha fazla bagaja sahipsiniz bir bisiklet turu için. Ancak her zaman danışın. Önce hava yolu şirketine danışın. 134. metnimiz bu kadardı arkadaşlar. 135'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.